Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Eren?
Pijamaskeli boyama.
Pijama. Evet, göster aşkım. Eren.
Ben kedi çocuğu yapacağım.
Ben de kertenkele yapacağım arkadaşlar. Figürlerimiz de burada. Benim kertenkelem burada. Eren'in.
Romeo ve Baykuş Kız da ol, koyduk çünkü o da figürler.
Evet. Kedi çocuğumuz biraz bacakları kırıldı ama
Arkadaşlar bakın.
olsun. Parçalarını bulamadım.
Üstümde kedi çocuk eşofmanı var.
Evet anneciğim. Dur tutayım.
Arkamda da kuyruğum var.
Kuyruğu bile var. Tamam, düşme. Tamam. Dur, ittirdim ben anneciğim. Sen. Aferin benim oğluma. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben şu açık turuncuyu alacağım.
De. Renklerimiz bu arkadaşlar. Benim rengim bu.
Evet.
Arkadaşlar. Çünkü karakterim bu. Ve boyamaya başlıyorum.
Başlıyoruz.
Önce pardon açık yeşillere başlıyorum. Yeşil en sevdiğim de renktir arkadaşlar. Aslında arkadaşlar Eren e, ben kertenkele yapmak istiyorum dedi. İkimiz de kertenkeleyi çok seviyoruz. Kedi çocuktan daha çok seviyoruz. Ama Eren'in e, şeyi olduğu için, kostüm olduğu için kedi çocuk kostümü. O yüzden ısrarla ben bunu almak istedim.
Anne ağız böyle yaptı.
Tamam anne. Fark etmez herhalde. E, bu arada Eren'in kerte, e, pijamaskeliler beş yaş doğum günü konseptiydi değil mi Eren?
Evet.
Kostümü de oradan almıştık arkadaşlar. Ee, beş yaşında. Ve figürlerde e, zor, zar zor buldum. Daha birkaç figür daha vardı. Romeo. Ee, neydi bu? Romeo, kız ismi neydi Eren?
Baykuş kız.
Baykuş kız yani Amaya.
Amaya.
Kertenkele.
Ee, Greg Greg.
Greg, Greg miydi? Kedi çocuk Catboy.
Catboy.
Aslında arkadaşlar. Ee, ve başka diğerleri de vardı Eren. Kimler kimlerdi ya onlar?
Ee, Gece Ninjası ve Ay Kızı.
Ay kızı yoktu da gece ninjası da vardı. Bizde ay kızı yok bir tek değil mi Eren?
Hı?
Ay kızı yoktu ama gece ni ninja mı ninja mı? O ninja.
Ninja.
Gece ninjasını bulamadım.
Ben çok iyi boyuyorum.
Öyle mi?
Evet ama boyamış oldum.
Bakalım. Ay ne güzel oldu. Eren bir dakika. Ne kadar güzel boyamışsın. Renge bakar mısınız? Çok tatlı olmuş Eren. Senin gözlerinin renginden. Benimki de henüz şu kadar arkadaşlar. Açık yeşilleri boyadım. Şimdi koyu yeşillere geldik. Burası burası.
Ben çok iyi boyuyorum. Ben boyamadım.
Ben şeyini ağzını sarıyla boyayacağım Eren. Turuncu yapmayacağım. Sarı yapacağım.
Ben turuncu yapacağım.
Çünkü sarı daha yakın bence. Ten rengi yok çünkü.
Evet.
Şimdi arkadaşlar boyamak çok çok eğlenceli. Çok çok dinlendirici. Sakinleştirici.
Anne ben ten rengi yapmasını biliyorum.
Tavsiye ederim. Ten rengi nasıl oluyor ki?
Üst, e, turuncuyla boyuyoruz, üstüne de sarı koyuyoruz. Ten rengiye yakın bir renk.
Hmm, evet doğru. Turuncuyu biraz açıyor. Şey, sarıyı biraz açıyor.
Anne yanlışlıkla anne yanlışlıkla renk dedim.
Turuncuyla sarıyı mı dedin?
<laughs>
<laughs> Şey mi? E, turuncuyla sarı mı dedin?
Evet.
Hmm, doğru. Turuncuyu biraz açıyor. Aynen.
O yüzden turuncu ilk baş koymak gerekir.
Hı hı. Doğru. Sarıyı alta koyarsak kapatır. Aynen öyle.
Benim çok az kaldı.
Arkadaşlar evet ben de aynen onu diyecektim. Benim çok az kaldı. Ve keçeli kalemle de boyama yapmak harika, eğlenceli. Kışır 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 diye ses geliyor. Ses hissediliyor mu bilmiyorum.
Aman biraz taştı.
Ama ben şeyi de onunla yaptım.
Ne?
Kost, e, pelerini var ya arkada.
Yanlışlıkla biraz taştı.
Bütün puanlar anneye.
Evet.
Kavga etmez sever beni Romeo, Romeo, Romeo. Ben küçükken Eren hep bu şarkıyı söylerdim. Kedi çocuk da şarkısı söylerdi, anne derdi. Kavga etmez sever beni Romeo, Romeo, Romeo. Başka hangi şarkı vardı Eren? Baykuş kız, kedi çocuk. Det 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 det. Değil mi? Öyle başlıyordu. Ne çok severdin Eren beş yaşındayken, hatırlıyor musun?
<laughs>
Şimdi dört beş yaşlarındaki çocuklar da izliyordur muhtemelen. Çok güzeldi. Harika kanatlar, pijamaskeliler.
Evet.
Bir gün de harika kanatlar yaparız arkadaşlar. Ben harika kanatlara da bayılıyorum. Ama ben şey yaparım. Ee, Pembe kızın ismi neydi?
Ee, e, neydi ya? Arkadaşlar onları hiç hatırlamıyoruz gerçekten.
Evet. Önce de ne çok bilirdik ya.
Evet.
Kırmızı, sarı, değil mi? Hangi görevde olduklarını, güçlerini. Hepsini çok iyi biliyorduk ama gerçekten hepsini unuttum ben.
Evet.
Ben kırmızıyı bile hatırlamıyorum şu an. Ha, kırmızı neydi Eren?
Jet.
Ha, Donnie, Donnie miydi neydi ya?
E, sarı Doni.
Sarı Donnie.
Başka hiçbirini hatırlamıyorum.
Ay ben de. Onlar da var. Bir gün de onu yaparız arkadaşlar. Harika kanatlara ben bayılıyorum. Hatırlamak için bakarız isimlerine tabii ki. O pembe kız da kurtarıcıydı yani. Çok güzel şeyi vardı böyle. Ee, ne derler, tutuyordu, çekiyordu böyle. Mıknatıs gibi. Güçlü bir tane şeyi vardı elinde.
Bitti.
Tutup çek. Gerçekten mi? Aa, ben konuşacağım diye yapamadım.
Arkadaşlar ben bitirdim.
İnanmıyorum. Ağzında mı yaptın bakayım? Hangi ara yaptın ya? Ne kadar hızlı hızlı yapmışsın Eren. Birinci olacağım diye hızlı hızlı yapmış. Eren'in hırsına bakın. Beni konuşturdun yaptın değil mi Eren?
<laughs>
Ben de bitirmek üzereyim arkadaşlar.
Ben biraz üstünden geçeyim.
Bence de.
Heh, benimki şimdi hazır.
Eren bir şey söyleyeyim mi? Bu daha çok benzedi ağza. İnan ki bu daha çok benzedi. Öyle değil mi?
Anne ama bak benimki de benzedi.
Sarı ama hiç sarı gibi değil.
Anne benim daha çok benzedi.
Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
Evet.
Hangimizinki daha güzel oldu acaba?
Benimki mi yoksa anneminki mi?
Evet. Yorumları açacağım. Yorumlarda e, belirtin arkadaşlar. Hangimizinki daha güzel oldu?
Evet.
Kertenkele mi?
Yoksa kedi çocuk mu?
Kertenkele. Lütfen söyleyin. Lütfen anne deyin. Nehir'inki güzel oldu deyin.
Hayır, benimki güzel oldu değil.
Eren'inki mi diyeceksiniz?
Benimki, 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 benimki.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Boyama challenge, boyama çok güzeldi. Çok eğlendik.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.